Avrupa-Rus e, mücadelesini biz e, Ukrayna içerisinde gördük. E, Yanukovych'in ikinci iktidar dönemidir, e, ülkeden ayrıldığı dönem. E, tur, turuncu devrimle e, iktidara gelen e, Avrupa destekli e, iktidar Ukrayna'nın sorunlarına çözüm olamadı. Sonra birbirlerini yediler ve Rusya yanlısı Yanukovych tekrardan kazandı ve iktidara geldi. Tabii her şey Yanukovych'in Avrupa Birliği ile olan ortaklık anlaşmasını on gün kala imzalamayacağını beyan ettikten sonra başladı. Muhalefet halkı sokaklara çağırdı. Bu arada tabii Yanukovych ülkeden ayrılmak zorunda kaldı. İşte daha fazlasıyla e, Donetsk ve Luhansk bölgelerindeki e, yani Donbas bölgesi dediğimiz bölgenin bir kısmı şu anda Ukrayna'nın, bir kısmı e, Rus yanlısı milislerin e, Novorossia e, Federal Devleti diye adlandırdıkları ve iki tane cumhuriyete böldükleri e, sözde devletin, çünkü herhangi bir uluslararası anlamda tanınırlıkları yok. E, e, süreç esasında Rusya-Avrupa mücadelesi şeklinde başladı.
Evet.
Ama Fatih Bey bir şey söyleyeceğim. E, ben Rusya'dan böyle bir hamle bekliyordum. Niye bekliyordum? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin artık gerçek düşmanlarımıza döneceğiz dediği süreçte Rusya birinci, birinci sırada biliyorsunuz ve e, Biden'ın Putin'e katil e, sözü de budur. Rusya da kendini bir şekilde belli bir yerde ifade edecekti. Bu en kolay Ukrayna'da, çünkü çatışmalar devam ediyor. Evet, Minsk bir ve iki anlaşması belki dokuz aydır e, çatışmasızlık demeyeyim, çünkü hani biz çok e, yansımadığı için söyleyeyim. Esasında orada çatışmalar devam ediyordu. E, bugün ne oldu? E, bugün şu oldu.
Evet.
Ee, Ukrayna Rusya'ya karşı sert, yani bunun başında da örneğin e, yeni yaptırımlar uygulamaya başladı ki işte Putin'e yakın e, medya e, organları Ukrayna'da kapatıldı, propaganda yapıyorlar diye. E, Kırım'ın işgaline yönelik e, askeri plan ve strateji e, e, ilan edildi e, Ukrayna'da ve Ukrayna ordusunda.
Evet.
Ama şimdi Donbas bölgesinin önemini sordunuz.
Evet hocam, ben de Donbas'ı evet Donbas'ı soracaktım.
Evet, şimdi Donbas bir sanayi Donbas bir sanayi bölgesi ve Ukrayna'nın gayri safi milli hasılasının neredeyse yüzde yirmisi buradan karşılanıyor.
Yani neden Donbas seçildi?
Nüfusun yüzde onu burada e, ve e, e, aynı zamanda maden yatağı. Yani en önemli maden yatağı, hatta Rusların e, bu madenleri kullandığını da hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Donbas bölgesinin önemi buradan başlıyor.
E, bir nevi e, hani e, Birinci Dünya Savaşı'nda esasında e, hani Alsace-Lorraine e, kavgası vardı bir ve ikide biliyorsunuz. E, bir nevi Donbas bölgesi e, Ruslar ve Ukraynalılar farklı halk değillerdir dedi.
Hı hı.
E, önemli bir e, doktrine imza attı, askeri doktrine. Bu askeri doktrinde e, açıkça Rus ordusuna e, Rusya dışarısında yaşayan Rus vatandaşlarının ya da Rusların da hakkını koruma görevi verildi. Bugün iki bin sekizdeki Gürcistan e, Savaşı'nın nedeni, yani Rusya'nın dayandırdığı neden ve Ukrayna açısından da.
Evet. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca hocamızla. Hocam katkınız için teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.